Gençler selam. Ben buğra Başkan. Hearts of Iron dört İngiltere serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. En son ne yapmıştık çocuklar? Fransa indirmemizin ardından İtalya'ya saldırmıştık. Aksis'e katılıp. Yani onu bir dipnot olarak yine söyleyeyim. Aksis'e katılarak da İtalya'ya saldırmıştık. Güzelce yardık. Hani Almanlar girmeden ben içeri girmenin derdindeydim. O yüzden böyle yukarıya üç beş yalan dolan askere bıraktım. Ben Allah ne verdiyse aşağı doğru koşturuyorum. Libya'da zaten dağılmış durumdalar. Burada da burada bir şey olacağından değil. Etiyopya'da ne olacak o saatten sonra? <laughs> İtalya'yı yenersem Etiyopya kolonisi yaparım artık. Bu arada tabii merak edenler oldu. Face'ten soranlar oldu. Bir de bir iki yorumda gördüm. Başkan senin bu birlikler nedir? Fransa'nın üstünden geçtin, İngiltere'nin üstünden geçtin. Ne yapıyorsun? Hemen göstereyim. Onu görmeniz gerekiyor çünkü gençler hakikaten. yirmi bit tasarım. Şu şekilde yirmi bit. Tık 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 tık. Sıralama da önemli. Bunlar on iki bitlik artık. Bunu çünkü mecburen on iki bitte tutuyorum. Bunu da yirmi yapmak en sağlıklısıdır. Diyorum, başlıyorum. Instagram'dan takibi unutmayın. Video açıklaması başa tutturulmuş yorum. Operasyon devam ediyor gençler. Denizlerde bayağı bir mevzu var. Bir onlara bak. Uuu, <laughs> böyle böyle. Bu ne ya? E biraz da donanmayı verseydin abi ya. Bu ne ya? Burada iyi tokat yemişiz ha. Vallahi burada hakikaten bayağı sağlam tokadı koymuşlar. Ya İngiliz donanması da böyle işte abi yani yeniyor ama. Neyse gerçi İngiltere'nin donanması da bitmiştir bu saatten sonra. Diye şey İtalya'nın donanması da bitmiştir herhalde. Bak burada delik var. Buradan girin. Benim kafamın tasını attırmayın. Tüküreceğim çarkınıza. Tamam, bu dört asker şuraya katılabilir. Size buraya saldırın. Geç Bologna'yı, geç Bologna'yı. Bir daha ayar. Bir daha çevir. Komple bizde kalsın. İşte bu ya. Hmm. Dur şimdi burada bir tane şu vardı. Onu bir yapalım. Anam, inşaatlar ne durumda? Güzel. Devam ediyor. Tamam. O inşaatlar kalsın. Hiç daha kendi memleketime doğru düzgün fabrika yapamadım ama olsun. Milletin fabrikalarını çalıyorum. Sıkıntı yok. Bu ne yapıyor burada? Sen ne ayaksın? Sen niye orada oturuyorsun? Channel Force. Home Fleet de burada bekliyor abi. En büyük donanmayı da buraya koymuşuz. Neyse sıkıntı yok ya. Ya tamam bir şey olmaz yani. Ha, bırak. Bu donanmalar ne durumda? Northfleet. Tamam ya. Tamam tamam. Çapa çupa dandik gemiler batmış.
Hadi bunu yapalım. Yok abicim istemiyorum. Ondan sonra şey oluyor. Fazla uçak var diyor. Dur onları ayarlarız. Şu an her türlü bizim kontrolümüzde mevzu zaten. Çok güzel. Devam.
Under fire! Go, go, go! Aboard!
Şurayı alırsak şurayı kırarız. Burada bayağı bir inatçı çıktılar.
Listen up!
Bu sekiz asker niye saldırmıyor?
Keep on attacking!
Oyda! Japonya'yı çağırmazmış. Oyda! Oyda! Gençler siz hayırdır ya? Gençler siz hayırdır ya? Siz hayırdır ya? Ulan! Hay Allah'ım ya Rabbim. Bu nedir birader ya? Gönder donanmayı buraya. Gemilerle tutacağız. İtalya'nın bir an önce düşmesi lazım ha bu saatten sonra artık.
Yes, sir! Ready!
Arkadaş bu nedir ya? Japonya'ya bak sen ya. Hani fırsattan istifade aksiyon yaratmaya çalışıyor orada. Eyvallah. Eyvallah, ben size yapacağımı biliyorum.
Pushing them back, sir!
Neyse neyse, güzel seri oluyor. Güzel seri oluyor. Sal burayı, sal burayı, Almanlar alır. Sal, sal orayı.
Let's go!
Gidin aşağı.
Keep on attacking!
Alın Roma'yı falan.
Ready, sir!
Roma'yı yakan başkan ne yorum atarsınız. Oralar kendini tutabilecek mi acaba ya?
Attention!
Bizim buralara acil şey yapmamız lazım.
Mevzunun şekli değişti gençler. Çin'i çekemiyor muyuz ya ittifaka falan, çok iyi olurdu. Gerçi şeyle uğraşıyor daha, Çin'le uğraşıyor. O yüzden bize şu an çok fazla salça olamaz ama ben yapacağımı biliyorum onlara. Madem öyle, eyvallah. Almanya da buraya çıkmış ya, gaza gelmiş.
Orders!
Beyler yürüyün. Ya bu nedir abi ya? Etrafta salak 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 dolaşıyorsunuz.
Orders!
Bir önce bitirin şunları.
Ready!
Montgomery elini armut mu topluyor? Gerçi adam emir vermemişiz şimdi. İtalya at. Çöp. Çöpsün at. İtalya at. Çöpsün at.
Ready, sir! Commands!
Bu kadar. Şimdi. Ulan ne güzel şey yap, capitulate edip dağıtacaktım, şey yapacaktım İtalya'da.
Orders!
Şimdi İtalya'nın burada salak saçma askerleri var.
Ready to move!
Burası saçma saçma işler yapacağız şimdi. Neyse. British Raj savaşta değil değil mi? Genelde gelmezdi savaşlara. Oh, o da savaşta. O zaman dayanacak. Çin'in düşmesini engelleyeceğiz. Bu kadar basit. Çin'e faso, faso basalım. Almanya çeksene şunu savaşa. Değil mi yani? Çek savaşa, girelim içeri, fırlatıp atalım Japonya'yı. Ulan ben sana yapacağımı biliyorum Japonya. Şurayı da bir halledemediniz ha.
Ready, sir!
Ordu bu arada ne kadar zarar gördü ona da bakmak lazım. Çünkü çok zorladık ordu. İyi. Ordu ayakta. Bir sıkıntısı yok. Ve İtalya'nın çoğu da bende bu arada. İtalya'nın çoğu da bende burada. Almanya daha Münih Anlaşması'nı yapmamış ya.
Ha, Suteland'ı alacak, sonra bir de Münih Anlaşması da yapacak. Doğru, daha tarih üç Ağustos bin dokuz yüz otuz sekiz. Neyse, burada duruyoruz gençler. Mevzu iyice çorbalandı ama bakacağız artık. Yani nereye gideriz, ne yaparız? Ulan bunlar ne? Ya abi hakikaten yani yaptığınız iş değil ha. Aman da şunlardan military access falan alalım gençler. Yani şeye yardım ederiz. Çatışmalarına yardım ederiz. Gerçi aynı ittifakta değiliz ama aynı düşmanlayız. Bir ona bakarım ben. Şimdi tam olarak yüzde yüz emin olamadım. Burada İtalya ölür zaten. Ölmemesi için bir sebep kalmadı. Sonrasında eğer zaten bu olay olursa biz ben Japonya'yı burada ittiririm, Mançuko'dan fırlatırım. Japonya Kore'yi kaybettiğimiz savaştan çıkıyor diye biliyorum zaten. Oma da atom atarım. Adam olun lan. Geldim benim donanmam. Heh, çok güzel. Tamam, ben sana yapacağımı biliyorum. Sen az sabır, az sabır. Şimdilik bizim buraları korumamız yeterli. Aynen. Şimdilik burayı korumamız yeterli. Okey. Ben burada duruyorum gençler. Bu Japonya problemine bir çözüm bulacağım. Ya ben ne güzel mevzu çıkaracaktım başka ülkelere ya. Baba. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Etraftaki de basmayı unutmayın.